Kız kapıcı! Çizdiler mi yoksa arabamı kız? Kız neredesin? Aa, çizmişler işte. Kız kapıcı!
Buyurun.
Kız bu arabanın hali ne böyle kör olasıca?
Ne olmuş efendim? Hayrola?
Daha ne olacak kız? Toz toprak içinde baksana.
Dün iki kere yıkadım vallahi efendim. Gelen geçen arabalardan durmuyor ki.
Ne oldu efendim, hasar mı var yoksa?
Kız hoca devamlı çiziyorlar arabamı kız.
Vah vah vah, servet düşmanları. Şurada her an gözümüz üstünde ama efendim.
Top oynuyor hergeleler etrafında.
Duyuyor musun eşek?
Devamlı kovuyorum efendim. Ben bıktım vallahi bunları kovmaktan. Ne terbiyesiz şeyler. Hadi bakalım oynasınlar bir daha. Patlatmazsam toplarını.
Çizmişler mi, çizmişler mi?
Aman öğrenmese çatlar. Fesat kumkuması baykuş.
Çizmişler kız.
Elleri kırılsın inşallah. Siz ona en iyisi bir kılıf yaptırın efendim, kılıf.
Şengül Hanım. Karşıya park et, karşıya. Şuraya bak, direğin dibine. Işık da var. Orada bir şey olmaz.
Bunun da bilmediği yok.
Kız burada her dakika arabamızın başında nöbet mi tutacağız? Bu ne biçim mahalle be? Aa!
Rezalet efendim, rezalet. Kimsenin kimseye saygısı kalmamış.
Kız kapıcı söyle onlara, alırım elime taşı, camlarını çerçevelerini indiririm ha.
Baş üstüne. Anam katil. Buyurun iyi günler.
Ablacığım buraya gel.
Dur kız, aa, arabamıza bakıyoruz.
Başlarım senin arabandan. Şişirdim vatandaşın başını.
Çizmişler kız, baksana.
Ablacığım buraya geldim sana, uzatma. Hasta etme vatandaşı sabah sabah. Gelirim oraya, paramparça ederim arabanı.
Tamam kız, geliyoruz. Bağırmasana şöyle katil gibi.
Buyurun.
İyi sabahlar efendim.
İyi sabahlar komşum.
Haklı efendim ama kadın yepyeni araba. Çiziyor vicdansızlar. Olmaz ki, milli servet bu.
Araba dediğin eskiyecek komşum. Karşımıza koyup bakmak için almadık ki biz bunu. Lastiği de patlayacak, çizilecek de. Yürü ablacığım yürü. Yeter vatandaşa bu kadar sabah konseri.
Sen şu kapıcına bir şey söylesene asıl kız. Hiç ilgilendiği yok.
Anam.
Pilavcı olduk artık tabii efendim. Kapıcılığı bıraktı beyefendi. Soracağım hesabını.
Yürü ablacığım yürü. Bırak dedikoduyu.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Haydut. Umurunda mı araba çizilmiş, çarpılmış? Çarıkta parası var demek.
Oo, hesabını bilmiyor.
Sen de çabuk yap servisi, bahçeyi temizleyeceksin.
Temizleyeceğiz efendim, tamam.
Sabri Bey.
Efendim Cemil Bey.
Yandan çarkı kurban eti yolladı mı size bayramda?
Hah, iyi ki hatırlattınız. Söyle o muhtar adayı olacak kayınbabana benden oy beklemesin.
Baş üstüne.
Bayramda kime et yolladıysa o versin oyu.
Cafer.
Ne var?
Söyle o yandan çarkıya biraları dörtlesin.
Vay, bu ne artık ya? Hepsi iki oy.
Biz ne yapıyoruz şurada? Yazdık işte.
Bir koli daha çay yaz Sultanım.
Dükkanı boşalttı, battık battık. Bize yazık değil mi ya?
Bunlar hep o yengeç Hüseyin'in başının altından çıkıyor Yusuf. Kazanamayacak görürsün. Oduncu İsmail önde gidiyormuş.
Battık bu rekabetten battık. Biri margarin dağıtıyor, öteki çiçek yağı. Ben hesabımı şaşırdım.
Muhalefet mi yapıyorsun orada Bodur? Almışsın karşına da kendin gibi bir şoma ağızlıyı.
Alışverişimizi yapıyoruz şurada Sultan Hanım. Güzel konuş. Başlamayalım sabah sabah.
Hakikatları konuşuyor Sultan Hanım. Bizim de hissemiz var o giden mallarda.
Ay hissen de bir şey olsa bari. Hissen kadar konuş o zaman. Anladınız tabii adamın muhtar olacağını. Geberdiniz kıskançlıktan.
Tövbe. Hadi Yusuf doldur şunu da. Başım belaya girmeden gideyim ben.
Bulaşma aslanım, hiç bulaşma sen.
Çatladılar, çatladılar. Kızı da damadı da. Gözleri bizim paramızda malımızda.
Güzel yerleştirin şunları iblis, çarpmayın öyle.
Yahu aslanım hakikaten şimdi ben söyleyecektim. Düşman malı mı bu?
Bakma bana öyle kötü kötü, kırarım boynuzunu iblis.
Olmaz ama baba. Marketi boşalttık. Nasıl toparlayacağız sonra bu işi?
Ona ben karar veririm iblis, işine bak.
Bir şey vermeden seçim kazanılmaz aslanım. Vereceğiz tabii.
Babacım.
He.
Oduncu İsmail öne geçmiş, haberin olsun. Benden söylemesi.
Kim söylüyor onu iblis?
Vallahi babacım herkes söylüyor. Biz duyarız, biz kapıcıyız. 50 yerde kulağımız var.
Sabah sabah bozgunculuk yapma aslanım sen de. Bozma moralimizi.
Vallahi bilmem. Oduncu İsmail 2 sığır 4 tane de dana kestirmiş kurbanda. Her eve dağıtmış. Nah böyle böyle. Ha, Sabri Bey'e de kurban eti vermemişsiniz bayramda. Küsmüş size, bak söyleyeyim.
Unuttunuz mu adamı Hüseyin?
Unuttuk galiba enişte.
Ayıp.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Ha? Selamımı söyle beyefendiye. Ziyaretine geleceğim.
Baş üstüne.
Ne oldu o kadar kurban eti Hüseyin? Kimi sorsam gitmemiş.
Ne bileyim enişte. Senin önünde kestik. Uçmadı ya. Allah Allah.
Buyurun, iyi günler.
Ha, Cafer, sen misin evladım?
Nazif hocam nasıl?
İyi, fena değil.
Bayramda taksicilikten pek bir şey kazanamamış herhalde.
Yok canım, yorulduğuna değmedi.
Belediyenin otobüsleri bedava, köprüler bedava. Taksici iş yapabilir mi bayramda?
Ya, o da hiç aklımıza gelmedi.
<laughs> Ha, hocam ağzına sağlık, kayınbabamı tepelemişsin bir güzel.
O da sinirlendirdi be evladım. Torbaya koymuş bir kutu şeker, bir paket çay, rüşvet veriyor.
Oh, neyi etmişsin? Havalara girdiler. Hele o karısı, hele o karısı. Hocam, canımı sıkkın senin bugün biraz.
Biraz.
Hayrola?
Bizim gelin canımı sıktı.
Bak, yapmasınlar bunu yahu. Şurada bir tanecik hocamız var değil mi? Niye böyle canını sıkıyor bunlar? İyi günler.
Hadi iyi günler evladım.
Yaşlı adam Aysel'cim, bazı şeylerini hoş göreceksin. O bize emanet artık.
Vallahi ben sesimi yükseltmedim Nazif. O alındı. Birdenbire bağırmaya, söylenmeye başladı.
Biliyorsun oyunu Aysel, dediği dedik.
Ben de yaşlanıyorum artık Nazif. Bazı şeyleri kaldıramıyorum. Çamaşırlarını sepete at, ben yıkarım baba diyorum. O kendi yıkıyor. Bozulmuş yine makine bak, farklı programlarda yıkıyor.
Hay Allah, tam da sırası.
Gece yarılarına kadar yemek pişiriyorum. Pişirmesem hadi. Beğenmiyor herhalde. Dün kendine kıymalı yumurta yapmış.
Aa, çok zararlı bu yaştan sonra.
Ya. Sen mutfağın halini bir görecektin.
Ha, babanızın çiftliği değil bu memleket efendi. Ha, öyle hesap vereceksiniz işte.
Kahvaltı etmemiş.
Söylerim şimdi.
Ekmekler de soğumuştur. Kızartmıştım ne güzel.
Babacığım biz gidiyoruz.
İyi, güle güle.
Kızarmış ekmeğiniz de var. Soğumasın. Kahvaltı etmeyecek misiniz?
Etmeyeceğim, karnım tok.
Olmaz ki ama babacığım bir şey yemeden.
Git işine oğlum. Söyletme beni şimdi sabah sabah. Bundan sonra bu evde hiçbir şey yemeyeceğim, tamam mı?
Aa!
O mutfağa da adımımı atmam bir daha.
Bak nasıl alınmış.
Ben ona mutfağa girme mi dedim Nazif? Aşk olsun. Aa!
Babacığım evdesin herhalde. Bir yere gidecek misin?
Gideceğim.
Nereye?
Kendime yatacak bir yer bakacağım. Belki Darülaceze'ye de uğrarım.
Heyecanlı mı seninki?
Çok. Görsen içeride giyiniyor. Ne gömlek beğeniyor ne kravat.
İş görüşmesi bu kızım. Kılık kıyafet önemli. At hırsızı gibi giyinmese bari.
Yo yo, çok özeniyor. Bu iş olacak galiba baba.
Hadi inşallah.
Patronlar pek onun kafasına göre değil ama.
Uyum gösterecek biraz kızım.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Nasıl efendim? Yakışmış mı?
Benim değil mi o ceket?
Sizin efendim. Siz verdiniz.
Göbekten biraz bol ama idare eder.
Kolları da kısa baba, baksana.
Emanet ceket kızım, o kadar olur. Kravat da benim.
Sizin efendim. Gömlek de sizin.
Yok ya.
Hı hı.
Bunlar da olmasa donla gidecektin demek iş görüşmesine.
Babamla konuşalım bu konuyu anne.
Konuşalım da oğlum, hemen şimdi mi? Damdan düşer gibi.
Ne olur anne. Nasıl olsa konuşulacak. Zeynep haber bekliyor.
Ali bana bak, ileri mi gittiniz yoksa?
Ne gibi?
Kız hamile falan mı yani?
Yok be anne. Ailesi ilişkinin adını koymak istiyor.
Anladım da oğlum, çok erken değil mi bu işler için? Daha askerliğin var, işte önemli. Bak eniştene, ablandan harçlık alıyor.
Bir daha o arabayı bu bahçede görmeyeceğim.
Tövbe. Çek şunu Adem.
Duydunuz mu?
Duyduk duyduk.
Nereye koyacağız peki?
Bana ne efendim? Nereye koyarsan koy. Leş gibi yağ kokuyor, pislik.
Koktuğu falan yok. Haftada 2 kere yıkıyorlar mis gibi.
Sen işine bak hanımefendi, onlarla konuşuyorum.
Ne yapıyoruz abi?
Çek Adem, çek götür. Bakarız sonra bir çaresine. Kudurtmayalım şimdi.
Bir daha o pisliği bu bahçede görürsem vallahi kırarım camını vitrinini, haberiniz olsun.
Ha, kolaydı o kadar. Hadi kır bakalım.
Ne dedin, ne dedin?
Gül, hadi sen işine bak.
Senin dilin pek uzadı son günlerde hanımefendi. Tabii babası muhtar adayı, kocası pilavcı oldu.
Oh canım sağ olsun. Sen de geberdin kıskançlıktan.
Hadi Cafer abi kolay gelsin.
Hı hı, hadi sana da.
Sallanma hadi, buraya gel.
Geldik efendim, buyurun.
En küçük ot çöp görmeyeceğim ortalıkta.
Temizleyeceğiz dedik efendim, tamam.
Hah, istersen kaytar. Hayduta da söyledim. Anında tutacağım zaptı.
Tutun efendim. Bizim bir şeyden kaçtığımız yok.
Kaç istersen. Anında veririm suçüstü mahkemesine. İki celsede koyarım kapıya.
Vay be, sen neymişsin be?
Gel hocam oturalım şöyle. Yak sigaranı. Bahar havası.
Oo, buyurun, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Temizlik mi var? Kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Şimdi başladık. Çiçek de diktireceğim biraz.
Ha, güzel olur.
Otur hocam, keyfine bak. Bir de çay söyleyeyim sana. Gül! Gül!
Ne var?
Hadi bir çay koy ocağa Gül. İçelim. Hoca da burada.
Olur.
Hocam çek bir yudum.
Sağ olun Cemil Bey. Adetim değil.
Ayyaş baykuş. Sarhoş edecek adamı da kendisi gibi.
Cemil!
Hı?
Cemil ne yapıyorsun orada?
Hoca ile seçimleri konuşuyoruz Sevim. Oturduk.
Yalana bak.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler. Hocam bira mı içiyor orada yine?
Ne birası Sevim aa. Seçimde kime oy vereceğimizi konuşuyoruz.
Canım memleket için çalışsın da kim olursa olsun.
Öyle değil evladım. Bileceksin oy vereceğin adamı. Bunun adı seçim.
İşine bak sen işine. Sana mı kaldı siyaset?
Biz kime vereceğiz oyumuzu Sevim?
Ama ne bileyim ben. Belki de gitmeyeceğim bile. Sandık başında o kadar kuyruk bekleyemem 40 saat.
Olmaz. Gideceğiz hanımefendi. Yapmayın aman. Bu bizim en kutsal hakkımız. Saatlerce de kuyrukta beklesek oyumuzu kullanacağız. Küskünlük yok.
Oy kullanmamak hainliktir diyor hoca Sevim.
Hı? Evet, bunu herkese söylüyorum. Hainlik. Başka türlü nasıl düzlüğe çıkacak bu memleket? Nasıl bu yolsuzluklar bitecek?
Duydun mu Sevim?
Hey maşallah. Senin gibi adam lazım bu memlekete hocam.
Sus bakayım sen işine bak. Aman efendim. Siyaset yapmayalım böyle ulu orta. Seçim yasağı var. Rengimizi belli etmeyelim fazla. Bir duyan olur.
Duyan duysun efendim, ne yasağı? Yanlış bir şey konuşmuyoruz burada. Herkes doğru bildiğini söyleyecek. Siz de gölgenizden korkmayın bu kadar. Sesinizi çıkarın biraz.
Ay, ay. Gözü kör olursun hain. Ver o telefonu.
Anneciğim.
Ver şunu bana.
Ne yapıyorsunuz efendim?
Ver o telefonu dedim.
Çıldırdınız mı?
Kocam arıyor. Konuşamıyorum, ver. Kocamla konuşacağım, ver. Çekil, olmaz olsun senin gibi evlat.
Anneciğim ne kocası yapmayın. Ay, ay.
Kaçta kalkıyormuş uçak?
8'de galiba.
Oo, çoktan uçmuş. Davut ustalar gelir biraz sonra. Beğendi mi köyünüzü Kristin Hanım?
Ama nesini beğenecek? Ben de nasıl oturmuşum bu kadar yıl?
Orada böyle söylemiyordun ama Ayşe Hanım.
Tövbe yarabbi, bizi dinliyormuş bu.
Ayşe Hanım milyarder oldu Dilek.
Ah, piyangodan mı?
Yok canım, bir ev vardı, birkaç dönüm arazi vardı, onlar satıldı.
Hadi gözün aydın.
Sağ ol.
Ne yapacaksın?
Olduğu gibi enişteme verdim. O da benim hesabıma bankaya yatırdı.
Ben senin yerinde olsam döviz alırdım, döviz.
Karışmam ben o işlere. Eniştemden iyi mi bileceksin sen?
O para bende olacaktı ki şimdi. Verirdim Hüseyin abiye. Anahtarı anında teslim.
Ben onu bunu bilmem. Eniştem ne derse o olur.
Dilek, biz geldik.
Hah, geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ağlama Ulviye. Gören de bir şey oldu sanacak.
Elimde değil, tutamıyorum kendimi Davut.
Anneannemi yolcu ederken annemi hıçkıra hıçkıra ağladı Dilek. Tutamıyor kendini.
Ah canım.
Sen de benim canımsın.
Hatırlatma sana şunu Dumkov. Bak yine ağlattın kadını.
Ağlama artık anne. Ne güzel uçtu gitti.
Elimde değil yavrum.
Vah ablam vah.
Dükkana girelim de içeride ağla bari Ulviye rahat rahat.
Ağlayacağım Davut. Bırakın beni.
Ağlasın ağlasın, iyi gelir.
Bırak baba ağlasın, çok üzüldü. Dilek sen de böyle ağlar mısın ben uçup gitsem?
Aptal aptal konuşma Dumkov. Ne ilgisi var şimdi? Ver şu kolonyayı kızım.
Hah, o iyi gelir.
Dumkov yok Davut, nein.
Halt ağzını bozma baba. Dilek sen de mi ağlıyorsun ne tatlı?
Yapma tertip.
Ah bu Tilay. Seni bir daha görebilecek miyim?
Göreceksin tabii Ulviye.
Ne zaman ama o buraya gelemiyor. Sen beni Almanya'ya göndermiyorsun.
Vicdansız.
Göndereceğim bu yaz Ulviye. Ağlama söz.
Anne duydun mu bak gönderecek ne tatlı.
Duydum yavrum.
Ağlama hadi.
Sen de ağlama Dilek.
Halis rahat dur.
Amca görüyor musun bak tertibimi?
Ne var Dumkov? Çarparım ha. Dikilmişsin oraya öküz gibi.
Çarp baba çarp. Kıskaç. Durmuş orada öyle mö gibi.
Yapmayın bunu lütfen Davut. Zaten canım çok sıkkın.
Yapmayın baba. Ağlatmayın annemi. Şimdi ben de ağlayacağım. Ne tatlı.
Hay Allah, ben bu dizeleri nasıl yırtmışım İbrikçi? Delilik ya.
Vallahi delilik Cenap abi. Söyledim sana. Bak iyi ki atmamışım.
Kutlarım İbrikçi. İşte gerçek dostluk bu. Harika ya. Şuraya bak bak. Dün güzel bir kadın geçti kabrimin yakınından. Devamı nerede bunun?
Şurada Cenap abi. Devamı burada. Oku.
Kalkıp verecek oldum düşürünce mendilini. Olmadı ya, bu ne?
Hah, devam burada Cenap abi.
Hah. Seyrettim doya doya gecemi alt üst eden gün hazinesi bacaklarını. Kahve mi yaptın canımın içi?
Kek de var.
Sağ ol. Şunları birleştirmeye çalışıyoruz.
Soğutmayın ama.
Eline sağlık Aytencim, içeriz.
Ben ne yapmışım İbrikçi ya? Ben ne yapmışım? Bunlar yırtılıp atılacak mısralar mı ya?
Söyledim ama sana Cenap abi. Yalvardım dinlemedin. Nobel ödülü kazandırır sana bunlar.
Yok canım. Duygulandırıyorsun beni. O kadar da değil artık.
O kadar Cenap abi. Bir saniye. Oku şunu mesela.
Bakayım. 12 yol ağzında 12 koldan kıstırıldı sessizlik.
Müthiş ya. Müthiş.
Müthiş Cenap abi. Şimdi 2 dakikada temize çekeriz. Kitabın kapağı da hazır.
Bitti bu iş ibrikçi. Ara Selmacığımı, randevu iste.
Semra, Semra.
Oo, bu ne ya?
Halil Gıda Cenap abi. Muhtar adayımız.
Borcumuzu mu kesmeye geliyorlar yoksa?
Seçimden önce yapmaz öyle şey. Evleri geziyorlar.
Ha. Yine oy avcılığına çıkmış Halilciğim.
Buyurun.
Evde mi Sabri Beyler?
Evdeler. Bu ne babacığım?
Heh, et çek elini iblis.
Ben de hindi budu sanmıştım.
Karıştırma aslanım hindiyi ördeği şimdi. Et. Mis gibi kurban eti.
Kurban mı kaldı? Kasaptan aldınız herhalde.
Kırarım boynuzunu, uzak dur iblis.
Kurcalamazsa rahat etmez canım. İlla bir bozgunculuk yapacak. Baksana hanımefendiye, bir selam bile yok.
Hoş bulduk bacım.
Hoş geldiniz.
Nasılsın kızım?
Sağ ol baba, nasıl olalım? Çalışıyoruz.
Çalış kızım çalış. Çalışan Allah sever.
Babacığım.
Ne var?
Sizden çok şikayet var.
Ne şikayeti?
Milletin başını şişirdiniz baba. Bıktırdınız bu şarkınız türkünüzle.
Duydun mu Hüseyin? Açma şunun sesini diyorum, bangır bangır çalıyorsun.
Kimsenin şikayet ettiği yok enişte. Bakma bunlara. Vatandaş göbek atıp oynuyor bizim şarkı çalınca.
Yapacaklar bir münafıklık Halil Bey. Geberiyorlar kıskançlıktan. Gelme şunların dolduruşuna.
Hoşt! Sensin münafık. Gelirsem oraya.
Gel hadi gel.
Ağır ol sultanım, konuşuyoruz.
Kız serseri rahat dur, konuşuyoruz. Seçim öncesi rezalet mi çıkaracaksın?
Olur mu canım? Hadi Gül, gir sen de içeri, işine bak.
Oduncu İsmail'in ekibi kafa şişiriyor asıl. Dağdan kestim kereste. Ona bir şey demiyorsunuz ama.
Kes sultanım, hadi.
Aa, anne bak Halil amcalar. Sultan teyzem de burada.
Efendim maşallah.
Buyurun. Yolcu ettiniz mi anneyi?
Ettik Cafer Efendi.
Annem çok ağladı Cafer amca.
Annesi bu tertip ağlamaz mı?
Allah kavuştursun hanımefendi.
Teşekkür ederim efendim.
Bayramda köye gitmişsiniz maşallah. Hemen belli oluyor renginizden canım.
Propaganda gezisine mi çıktınız Halil amca Sultan teyzemle?
Biz de varız burada tertibim. Liste başı.
Ustanın evde olduğu bir gün sizi de ziyaret edeceğiz hanımefendi.
Olur efendim, buyurun bekleriz.
Bekleriz Halil amca. Al Sultan teyzemi gel. Ne tatlı.
Aa, ne acayip bakıyor bu çocuk böyle ayol.